Merhaba. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Ben annemlere gidiyorum. Böyle giyindim. Bahar havası. Çok güzel. Parkın oradan geçiyorum. Herkes dışarıda. Yaşlı amcalar, teyzeler, yaşça ileride olanlar, çocuklar. Gençler var, gençler de var tabii. Çocuklarını falan getirmişler tabii ki. Anne babalar. Öyle ben de gidiyorum yavaş yavaş. Ama sanki şöyle hani bu havadan da uzaklaşmak istemiyorum. O yüzden çok yavaş gidiyorum. Hem terlememek için hem de bu havayı güzelce solumak için. Özlemişiz. Baharı çok seviyorum. Yazı sevmiyorum ama siz neler yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor Ramazan? Yürümek çok iyi, rahatlatıyor insanı da. İşte her zaman yürüyemiyoruz. Vaktim olmuyor. Açıkçası iftarda bir arada olmak istedim. Ailemle, kardeşimi çağırdım da bakalım. O da ya iftardan sonra ya da önce gelebilirim dedi, bakacak. Duruma göre. Öyle. Ne hazırlayacağız, ne yapacağız bakalım. Yeriz. Her şekilde karnımız doyuyor. Hiçbir şey yiyemiyorum artık pek. İftarda. Yediğim zaman hemen şişiyorum. Ay, bindim sonunda. Terledim ama. Babamla karşılaştık onunla. Aşağı iniyormuş. Biraz sohbet ettik. <laughs> Yukarı çıkıyorum artık. Ya ben annemlerdeyim de oturdum kalkamadım. Kardeşim camları sildi böyle. Çok güzel oldu, temiz oldu da perdeleri değiştirmişler. Yani değiştirecekler. Bu eski. Gün ışığı vardı ama çekmeye <laughs> canım istemedi, şu an kalktım. Yani bu perdeler çıkacak. Başka perde takacaklar. Yenisini almışlar işte. O gelince artık işte camları temizlemiş. Sildi yani. Ama kalkıp çekemedim yani. O kadar yorulmuşum ki ben. Anlatamam yani. Hala hava güzel de. Burada yine eledikleri var. Bir şeyler var. Bir koli de öyle yani. Bekleyen henüz gidenler hariç. Ay, balkona çıktım da. Neyse. Evet, evi gezmeye başladım da şu an yeni. Şimdi kilere bakacağım. Kiler biraz boşalmış. Hoşuma gitti. Orayı çekeyim dedim size. Hadi bakalım. Evet, kilerin son durumu bu. Bayağı azalmışlar. Burası şuraya kadar, ağzına kadar yani doluydu. Güzel olmuş. Ferahlamış. Yine her şey burada ama. Balkon da dolu. Tabii ki bir bu kadar yine. Ne kadar boşalmış deseler de var orada da yani.
Şöyle balkon camlar da tertemiz olmuş. Göstereyim dedim onu da. Ellerine sağlık kardeşim de silmiş bir güzel. Çok işte diyorum ya, güneşi kaybettiğim için çok belli olmuyor da. Şu <laughs> çıngırak çok hoşuma gitti. Göstermek istedim ya. Bakar mısınız? Naylon. Böyle şey silikon. Naylon değil de. Aynen balıklar bunlar bakın. Çıkartmış. Annem buzdaymış. Ay düşecek. Biraz erisin diye de. Ayakkabı almışlar. İndirim varmış. Stickers'larda da Beymen'den. Bana da atmış logosunu. Kardeşim de bakma fırsatım olmadı açıkçası, ayakkabım da var diye. Çok üstüne düşmedim ama çok güzelmiş gerçekten. Güle güle giysin. Daha var sanırım. Birkaç tane daha. Evet. Bakalım. Aa, bu da çok güzelmiş. Şöyle. Güzel. Modeller hemen hemen birbirine yakın. Benziyor gibi ama güzelmiş. Evet, bu. Başka var mı? Bir tane daha var sanırım da. Yeğenciğimin. Şunlar. Bakalım. Hani benim markette şu beğendiğim makyaj çantası var ya. Kardeşim de almış ondan. Güzel. 280 almış da şu an 300 falan herhalde bu da. Fazla bir fark yok. Çok güzel, içine göstereyim size. Renkleri de var. Şu renkte olan da vardı. Tam mavi. Bakar mısınız? Hani seyahat için ideal. Gözü var. Kulpu var ayrıca. Takabiliyorsunuz böyle taşımak için. Pratik oluyor. Burada da yerleri var takmak için. Çok güzelmiş. Beğendim yani. Burada da bir sürü yine arabalar var. Hep aldıkları arabalar birikmiş. Birazını masaya dizdim ben de. Bunları size göstereyim diye. Her şey. O kadar eşyaları var ki, o kadar arabaları, oyuncakları var ki daha oynamaya başlamadan maşallah. Bu bir poşet böyle dolu yine. Arabalardan almışlar. Böyle koleksiyon gibi. Bir de şu sıraladıklarım var. Bakar mısınız? Çok tatlı değiller mi? Şuna bak. Değişik değişik modeller. İnanamıyorum ya. Çok güzel. Şurada da ne var? Yine bir oyuncak. İç içe geçmedi. Bunu çok seviyorum. Zeka geliştirici bir oyuncak. Evet.
Burada da var. Çok tatlış.
O benim kalbim.
<laughs>
Seviyorum. Seni çok.
Burada hep eşyalar var, oyuncaklar falan var. Kalabalık aldıkları var, götürecekleri var. O yüzden ne varmış? Her gördüklerinde almışlar maşallah. Ama çok tatlı kaplumbağa. Diyorum ya, burası inanılmaz kalabalık. Yine arabalar. Arabalar, oyuncaklar. Buradan çıkamayız. Burada da aldıkları tavalar falan var. Poşete koymuşlar. 2-3 tane çeşit tava var. Minnak. Fenerli kitap diyor. Ona birazdan yeğenime kitap okuyacağım. Çok seviyormuş dinlemeyi. Çok seviyormuş, o yüzden hemen uyuyormuş. <laughs> Dinlememek için. Bunları da toparlayalım. Size çekeyim diye böyle bir yerleştirdim hemen. Milyonlarca araba. Koleksiyon yapıyorlarmış bunu yani. Bunları. Annem de yemekle uğraşıyor. Bir taraftan kardeşim hala cam silmeye devam ediyor. Çünkü perdeler yarın geleceği için çocuklar bebişimizle fazla vakit olmuyor. O yüzden şimdi halledecek. Buradan da babam. <laughs> Nasılsın baba?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız efendim?
İyiyiz. Babam da dışarı çıkıyor galiba. Nereye gidiyorsun?
Evet, dışarıya biraz volta atacağım. Akşam yorgunluğu çıksın şöyle.
<laughs> He, iyi bakalım, dolaş sen.
Oldu, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz baba. Evet. İftara çabuk geçsin vakit diye gidiyor. Eksikleri alacak işte. Öyle vakit geçsin maksat. Onu da kaldıralım. Nisoş'a aldığım bebeği götürememişti ya. Bir sürü bebeği vardı. Bir de valizde çok yerleri kalmamıştı. Götürememişti. Burada bekliyor Nisa gelirse oynar diye yine. Burasını düzenlememişler. İçi biraz daha kalabalık. Çok çekmeyeceğim. Öyle. Şuradan kendim çekebilirim. <laughs> Bir ben. İftara yakın işte balık var. Tavuk çorbası var menüde. Ve patatesli börek çok sevdiğimi biliyor annem, böyle hani elde açmalı, tavada pişmeli. Ondan yapacak. Bakalım. Bir tane böyle bıçak almış kardeşim. Ya aldıklarını göstersem yani iki video falan çıkar da. Şu elime geçen ortadakileri gösteriyorum sadece size. Şunlar da BİM'e gelmişti ya. Şey kaseler. Bunlar çok sevmişlerdi. Şöyle. Aa, bakar mısınız? Aslında ben de baktım da bu mu onlar mı diye emin olamadım BİM'de aldıkları. Ben de alayım diye. Ama sanki çok hoşuma gitmedi ya. Benim var. Kalabalığa gerek yok. Bundan iki kutu almış. 12'li yapmış.
Bu ne makinesi acaba? Bilemiyorum. Her yerde bir şey var. Her yerde alınanlar. Bayram öncesi alınan şekerler. Bunlar dağıtıyor herhalde şeyde. Serviste falan dağıtıyor babam. Her yerde dağıtıyor bu şekerlerden toplu alıyor. Kardeşim gözlüymüş de bir takayım. Oldu mu? Yakıştı mı bu tip sizce? Güzel oldu. Bence güzel. Sence nasıl oldu Seren? Güzel oldu mu bana bu?
Güzel.
Değil mi? Yakıştı.
Aynen, bu kesim güzel oluyor ya. Herkese yakışıyor bu bence.
Evet. Yani hani başörtüyle hani her gözlük takılmaz ya. Yani her gözlük yakışmıyor açıkçası ama bu sevdim. Değişik. Çok hoşuma gitti hatta. Bu tarz bir şey alabilirim bu yaz belki. Bir tarafına bu yeri sildi kardeşim de. Bu taraf biraz puslu. Orası silinecek. Böyle kuş bakışı. Diyorum ya gün ışığını kaçırdım. Çünkü çekmek canım istemedi. Kalkamadım yerimden. Ancak böyle devam ediyor hazırlıklar. Bunu geri koyalım. İkimize de yakıştı. Neymiş? Reklam değildir tabii de. Değişik bir marka. Persol. Persol diye bir markaymış. Reklam değildir. İşbirliği yoktur tabii ki. Bunları söylemem gerekiyor. Zaten biliniyor da işte. Yani telif gelmesin, telif hakkı gelmesin diye. Öyle söylemek gerekiyor. Şöyle bitmiş son hali. Artık yeni perdeler bekleniyor yani. Buraya. Şeyleri çekmiştim zaten de. Duvarları bu kış mıydı? Babam yaptırmıştı annem yokken. Güzel duvar kağıdı yapılmıştı yani. Düzgün bir şekilde. Size şeyi de göstermek istedim de şöyle anne ve babamın yağlı boya tablosu. Gençlikleri haliyle. Ya yıllar çok çabuk geçiyor değil mi? Öyle. Sıvı yağlığını da göstereyim. Kardeşim almış, sipariş etmiş. Trendyol'dan da. Bu da güzelmiş, yeşil. Benimki şeffaf, bu da yeşil duruyor. Güzel. Şık duruyor ahşapla birlikte hem. Bu tarafta da zaten baharatlıklar var. Öyle güzel olmuş oraya göre tam. Balıklar hala açılmadı ama. Somonmuş da bunlar. Bakar mısın? Daha iyi olur belki. Hava alır anne. Yemeklerimiz hazır. Salata falan yapacağız bakalım. Annem börek içini hazırlıyor. Patatesi kavurduk. Ezdim ben. Şöyle. Evet. Şimdi kavruluyor güzelce. Daha lezzetli oluyor öyle. Bayılıyorum ben patatesli böreğe. Ben de çok güzel yapamıyorum. Annem daha güzel yapıyor da.
Ellerine sağlık şimdiden annemin de. Bakalım ezana da 2 saat kaldı. Bu da annemlerin balkondaki <laughs> yedek buzdolabı yani bu. Bak deri peynir yapmış. Yapmıştı da böyleymiş. Poşete koymuş. Annem kendi yapmış. Çok güzel küflü peynir o. Zeytinler işte, yiyecekler. Bir şeyler, kurular, salçalar. Bu yedek dolap yani yedek buzdolabı. Balkonda duruyor bu da. Son hali. Çekeyim dedim de. Benim ekranım kirli galiba ama. Sanki bir şeylikler var. Yerleşmiş, düzenlenmiş. Biraz daha sadeleşmişler yani. Minimalist yaşam <laughs> desek de pek o kadar olmuyor da. Yine de iyi yani. Eskisine nazaran iyi. Evet. Somonlarımız hazır. Altına soğan doğradı annem de. Kucağımda bebiş var. Ancak böyle çekebiliyorum. Kaçırmak istemedim. Evet. Şimdi fırına girecek tepsi. Hazır etti annem. Altına soğan. Mor soğanlardan doğradı ve gözümüz çok yandı. Acıymış bayağı. Somonlar dizdi. Üzerine tuz ekledin mi?
Ekledim.
Tamam. Şimdi fırına gidecek. Hiç yağ koymuyoruz.
Somon zaten yağlı ya.
Evet, aşırı yağlı bir balık zaten. Evet, fırında yer aldı. Kaç derecede pişireceksin?
200, 200, 220, 250 de olabilir.
200 mü? 220 yap bence.
Biraz ısınsın.
Aynen. Yemeğimizi yedik, iftarımızı yaptık. Çay zamanı. Çay içiyorum. Oturuyoruz şimdi. Herkes dağıldı. Toplanacağız birazdan. Eve dönüyorum artık. Ben burada videomu kapatmak istiyorum. Başka bir videoda, başka bir vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.